Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Danimarka'dan misafir. Mercedes E üç yüz yirmi üç bin iki yüz motor altı yüz kırk sekiz motordur. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma A M G egzoz uçlarımız, üzerleri A M G yazılı sağ ve sol şekilde. yetmiş altılık varexlerimiz sağ ve sol şekilde. Şöyle arkadan da bir gösterelim. Gayet güzel oldu. Devam ediyoruz. Müşterimizin talebi doğrultusunda boruları, varexleri komple yetmiş altılık yaptık. Şuradaki sadece işçiliği gösterelim. Dönmek bayağı sıkıntıydı. Bayağı uğraştırdı işçilik olarak. yetmiş altılık boru olduğu için. Şöyle devam ediyoruz. Komple yetmiş altılık ön kısma kadar borularımız. Burada bir ayracımız. Ayraç deyip geçmeyelim. Kaç parça olduğunu şöyle gösteriyorum. Devam ediyoruz ön kısma kadar. Ön kısımda downpipe'ımız var. Downpipe'ımız da bayağı uğraştırdı. Araç başlı başına bayağı uğraştırdı işçilik olarak. İn şimdi aracı indirelim. Güzel bir ses dinletelim. Aracı indirelim. Araçta yazılım uygulaması olarak sadece D P F E G R iptal yaptık. Müşterimiz güç artışı talep etmedi. Onu da belirtelim. Burada bir G otuzumuz var. beş yirmi. Çok dinlerin. Buradan Kava kardeşimize de selamlar. Devam ediyoruz. Burada bir Finlandiya'dan gelen bir E üç yüz ellimiz var. Bununla downpipe'ını yapıyoruz. Downpipe arkaya çift var. Eksi yassı egzoz uçları. Buna da güzel bir çekim yaparız. Berk Bey! Aracımızda haricen kaliper dolgu boyama işlemleri yaptık. Kırmızı üzerine siyah yazı. Gayet güzel oldu. Şöyle gösterelim. Arka kısmını da gösterelim. Gayet güzel oldu. Şuradan daha iyi gözüküyor. Berk Bey'i alabilir miyiz? Şöyle çıkışların yerden de görüntüsünü gösterelim. Gayet güzel oldu. Egzoz kumandasını alabilir miyiz? Arabanın içinden. Hazır. Başla.
Aracımız çok benzinli aracı aratmıyor. Ses bildiğiniz benzinli gibi. Sesli moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Hazır. Yapıştır. Arabanın ses, yani benzinli aracı cidden aratmıyor. Ses gayet güzel. Dolu. Kompresör. Kompresör bir sussun. Ondan sonra aracımızın sahibiyle ufak bir hasbihal edeceğiz. Aracımızın sahibi şu yakışıklı beyefendiyi şöyle sol stopun kenarına alayım abi hemen seni. Şöyle sol stopun kenarına yaslanabilirsin abi. Şöyle biraz daha alayım abi. Aynen. Abim hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ayağına sağlık tekrardan.
Sağ ol. Sizin de elinize sağlık.
Nasıl olmuş abi? İşçilik.
İşçilik muazzam. Şikayetim yok. Her şey olması gerektiği gibi. Çok da memnunum. Ee, üç bin kilometre yol geldiğime değdi yani.
Allah razı olsun abim. Ayağına sağlık tekrardan. Bence ses yani bir benzinli Mercedes'i aratmıyor yani. Ses bayağı dolu.
Sesi güzel.
Ses çok güzel oldu.
Umduğumdan daha güzel oldu. Onun için çok memnunum.
Var mıdır içine sinmeyen bir şey abi?
Elinize sağlık.
Allah razı olsun, ayağına sağlık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Teşekkürler.
Güzel bir abimizle güzel bir projenin sonuna geldik. Sahibine hayırlı olsun.